İhsan nedir? Bu üçün cevabını aldıktan sonra dördüncü soruda kıyamet ne zaman? Şimdi üçüncü soru, ihsan nedir? İhsan, ihlas ve huzur hemen hemen birbirlerine çok yakın, farklı, aynı manaya kullanılıyor. Nedir diye sorulduğunda Efendimiz şu cevabı verdiler. El ihsan en ta'budallaha keenneke terahu. Fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. İhsan her an Allah'ı görüyormuşçasına. Sen görmüyorsan onun seni gördüğüne yakinen inanarak yaşamaktır. Misal, hem Hazreti Ömer hem Hazreti Ali radıyallahu anhuma efendilerimizin şu sözünü iyi öğrenin, dışarıda sohbetlerde siz de nakledin. İkisi birlikte diyorlar ki Hazreti Sıddık'ın yani Ebu Bekir'in radıyallahu anh hicrette Sevr mağarasında Resulullah Efendimizle beraber geçirdiği 3 gecenin bir saatine ömrümüzün tamamını veririz diyorlar. Bir saat. İki kişinin zor sığacağı bir yer, etraf terörist dolu, efendim, fakat 3 gece beraber kalıyorlar. Ve orada Cenab-ı Hak Hazreti Sıddık korkudan titreyince, korkudan derken canı hatırında değil, Peygamberimize bir zarar gelir diye titreyince, La tahzen innallaha ma'na. Korkma, Allah bizimle beraber. Allah bizimle beraber. İşte her an Allah benimle beraber şeklinde hayatı yaşamanın adı, buna huzur deniliyor. Birçok büyük velinin kitaplarında şu ifade vardır. Huzurunu 10 dakika muhafaza edenin ayaklarını öperiz diyorlar. 10 dakika Allah benimle beraber diye düşünüp durabilen, aklına başka bir şey getiremeyen, sonra gönlünü buna hazırlayanlar. Şimdi ilk iki soruya Cebrail aleyhisselam iman nedir dedi, cevabını aldı. İslam nedir dedi, cevabını aldı, doğru söyledin dedi. Üçüncü sorunun cevabında Peygamberimiz böyle söyleyince bazı rivayet Cebrail aleyhisselam bir şey demedi. Çünkü ihsan, sözümü iyi anlayın, Hazreti insana ait bir şereftir.
Hazreti insana ait bir şereftir. Evet, Allah'la beraber olmak gibi bir lafız kullanıyoruz ama o sırrı maiyet anlatılmaz. Şimdi ben biraz bir şeyler söyleyeceğim velilerden ama anlatacağımı sanmıyorum. Huzur, ihsan anlatılmaz, yaşanır. Yaşanır. Daha evvelki sohbetlerimizde söyledik. Hep hadisler okuyoruz, ayetler okuyoruz. Allah'a yaklaşmaktan bahsediyoruz. Allah'a yaklaşılır mı? Allah uzak mı ki yaklaşacaksın? O kadar yakın ki ona yaklaşmak mümkün değil. Ama şunu söyledik, sizler benim sohbet arkadaşım oldunuz. Allah Celle Celaluhu istediklerini kendi yakınlığıyla şereflendirir. O da nasıl olur? Bir misal, Kur'an-ı Kerim'den gene yaşanmış bir olay misal vereyim. Yakup Aleyhisselam birinci hanımından 10 oğlu oldu. Birinci hanımı vefat etti, baldızıyla evlendi. Ondan da 2 oğlu oldu. 12 evlat. Birisi Yusuf Aleyhisselam. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attılar, kurtlar parçaladı dediler. Babaları peygamber bakın. Bir peygamberin evlatları hasedden, kıskançlıktan peygamber olacak kardeşlerini kuyuya attılar, bir de iftira ettiler. Kurtlar parçaladı dediler. Sonra, yıllar sonra Yusuf Aleyhisselam Mısır'a sultan oldu. 7 yıl kıtlık oldu. Yakup Aleyhisselam'ın 11 oğlu, önce 10 oğlu gitti. Yusuf Aleyhisselam onları tanıdı ama onlar Yusuf'u tanımadılar. Onlara çok güzel muamele etti. Paralarını da yüklerinin içerisine geri koydu, iade etti. Parasız yolladı. Fakat bir söz söyledi. Gelecek sefer geldiğinizde o evdeki küçük kardeşinizi de getirmezseniz size buğday yok, hiç kusura bakmayın dedi. Mecburen ana ayrı, baba bir, küçük kardeşleri Bünyamin'i de getirdiler. Yusuf Aleyhisselam'ın öz kardeşi. Şimdi onlara bir ziyafet çekti Yusuf Aleyhisselam. 10 kardeş karşı karşıya ikişer ikişer oturdular. Ama Bünyamin yalnız kaldı. Hem de en genç delikanlı başladı ağlamaya. Yusuf Aleyhisselam ona dedi ki, niye ağlıyorsun? Dedi ki bak bunlar anaları bir, babamız beraber ama annemiz ayrı, teyzemin oğlu bunlar benim. Hepsi karşı karşıya oturdular. Benim de bir ağabeyim varmış Yusuf diye, onu kurtlar parçalamış. Şimdi onu kurtlar parçalamasaydı ben de onunla karşı karşıya otururdum dedi Yusuf Aleyhisselam'a karşı Bünyamin. Yusuf Aleyhisselam eğildi Bünyamin'in kulağına dedi ki hiç üzülme.
Senin ağabeyin Yusuf benim. Şimdi diğer 10 kişinin haberi yok bu işten. Ama Bünyamin Yusuf'u tanıdı. Ne oldu onun için? Dünya güllük gülistanlık oldu ama diğerlerinin haberi yok. İşte huzur böyle bir şey. Huzur böyle bir şey. Gönülden yaşanacak bir şey. Ona Ruhul Kudüs deniliyor. Bir misal daha vereyim. Maksadım derdimi anlatmak yani. Bir meseleyi iyi anlayalım buradan çıkarken. Adamcağızın bir tanesi memleketin büyük alimlerinden birisine gitmiş, efendi demiş, ben bir türlü bu nefsimi mağlup edemiyorum. Beni sürüklüyor, bataklığa götürüyor. Bana bir himmet, bir dua, ne edeceksen yap. Demiş ki, işte nasihat etmiş, demiş, ben bunları demiş, yalnız üç şeyim var terk etmem. Nedir üç şeyin? Bir, içki içerim. İki, kumar oynarım. Üç, zina ederim. Bunları bırakmam. Bunları bırakmadan beni irşad edebileceksen et demiş. Yoksa ben bunları bırakamam. Demiş ki oğlum tamam, sen onun üçünü de yapmaya devam et. Ama bizimle beraber. Nereye gidersen git, kumar oynayacaksan beraber oynayalım. Beni yanında beraber düşün. İçki içeceksen beraber düşün. Zina edeceksen beraber düşün. La tahzen innallaha ma'ana var ya, hüzünlenme, Allah bizimle beraberdir. Adamcağız sevindi, tamam dedi. O da ona günlük bir evrad-ı yevmiye diyorlar tasavvuf lisanında buna. Günlük yapacağı işler. Şunları şunları yaparsın, İnşallah irşad olursun dedi. Adam sevinerek çıktı, eve geldi. Hanımefendi her günkü gibi sofrayı donattı. Bardağına da içkisini doldurdu. Doldurdu ama adamcağız sözünde duran adam. Eyvah dedi ya, biz ne yaptık? Şimdi böyle bir zatla, şimdi mesela İstanbul'u düşünelim. Mahmud Efendi Hazretlerine şu karşıma geç de bir kafayı çekelim denilebilir mi? Veya başka kimler varsa Sümbül Efendi Hazretlerine. Daha İstanbul sadece o değil, binlerce büyük insan vardır İstanbul'umuzda. Farz-ı Fatih'imizin müftüsüne, Müftü Efendi şu karşıma geç de bir bardak içelim beraber denilebilir mi bir insan? Haya ve ar damarı çatlamadıysa. Adam dedi ki hatuna, hatun bir daha doldurma, kaldır bunu. Biz bu işi yapamayacağız. Çünkü o öyle bir zatın masasına içki gelmez. İçkinin olduğu yere öyle bir zat gelmez. Mümkün değil.
Biz yanlış bir iş yapmışız. Kafası da bozuldu, evden çıktı. Her gün tavla oynadıkları, kumar oynadıkları arkadaşların yanına gitti. Masaya da oturdu. İşte kumar aleti neyse eline aldı ama yine eyvah dedi. Ya ben ne yaptım şimdi? O zatla beraber oynayacağız. Söz verdik. Efendim, iyi ama o zatın olduğu yere kumar gelmez. Almanya'da benim başıma geldi. Mannheim diye bir şehre 81. 6 ay kadar hocalık yaptım. Kurban Bayramı geldi. Kurban Bayramı günü Heidelberg'in dağına çıkalım da orada piknik yapalım dedik. Bir arkadaş arabasını aldı, gidiyoruz oraya. Bir yere varınca şoför durdurdu. Hocam hele sen burada biraz bekle dedi. Ben anlamadım işin sırrını ama meğer ileride binlerce adam kurban etleriyle, af buyurun, biraları açmışlar. Fakat benim geldiğimi görmüşler. Kıyamet kopmuş orada. Vallahi hoca geliyor diyenler benim cemaatim bunlar. Beni dinleyen adamlar. Kaç kaçmasın. Şimdi onlar kaçtıktan sonra biz orada piknik yaptık. Başa dönelim. Adamcağız o kumar aletlerini de atmış, kafası iyice bozulmuş. Bir de böyle beraber olduğu birisi varmış. Bir dostu ona giderken bakmış ki yolun üzerinde Hoca Efendi bekliyor. Selamdan sonra demiş, hayırdır, nereye gidiyorsun böyle? Demiş ki efendi, böyle bir yere gidiyordum ama sen bizi kökümüzden avlamışsın. Ben bu işlerin hepsini bıraktım. Seninle beraber bunun hiçbiri yapılamayacak. O zat demiş ki bak evladım, ben haşa Allah değilim. Peygamber değilim. Büyük evliyadan birisi değilim. Benim gibi sıradan bir adamın olduğu yerde içki içemiyorsun, kumar oynayamıyorsun, zina edemiyorsun da seni yoktan var eden, sana senden yakın olan, bir anda yok etmeye gücü yeten Hazreti Allah'ı hazır ve nazır bilerek nasıl bu işleri yapacaksın? İşte huzur budur. Onu hazır ve nazır bilen insanlar, o biliyorum diyenler dışarıda uydum kalabalığa. Müslüman mısın? Galu beladan beri. Ama Müslümanlığın yasak ettiği ne varsa hepsini yap, sonra Müslümanım. O Müslümanlıkta tehlike var. Allah esirgesin. Dönelim bu mübarek zatın ne söylemiş? Allah şefaatlerine nail etsin. Bu taife-i aliyenin Taife-i Aliye, Kur'an-ı Kerim'de şu tabir var. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Siz hayırlı bir ümmet olarak yaratıldınız. Ama sizi hayırlı yapan şey nedir? Marufu emredersiniz. Münkeri men edersiniz. Bütün semavi kitaplara iman edersiniz. Aranızda velteküm minkum ümmetun yed'ûne ilel hayr. İçinizde de devamlı yanlış yaptığınız zaman sizi ikaz edecek, sizi irşad edecek, sizi doğruya davet edecek bir cemaat bulundurun. İşi bu işe vakfetmiş olanlar, bu işe vakfeden insanların vasıfları Kur'an-ı Kerim'de diyorlar ki onlar, biz sizden dünyalık bir şey istemiyoruz. Bizim ücretimizi Allah verir. Ama Allah vardır. Allah yokmuş gibi hareket etmeyin. Yani enbiyanın, evliyanın, ulemanın söylediği söz Allah vardır sözünden ibaret. Allah vardır. Sana senden yakındır. Onun yakınlığını kazananlar hadis-i kutsi'de ne deniliyor? Kullarım farzlarla bana yakın oldukları gibi hiçbir ibadetle yakın olamazlar. Farz ibadetler Allah'ın saltanatıdır. Onları terk etmeye, bırakmaya katiyen hakkımız olmadığı gibi, mesela Ramazan-ı Şerif'in bir günlük orucu başka günlerde 1 milyar sene oruç tutmaktan kıymetlidir. Onu terk edemezsin. Evet, nafile oruç kıymetli, tutarsın. Oruç tutanları Allah sever. Ama Ramazan orucuna bedel bir oruç yoktur. 5 vakit namaz. Efendim ben bu kadar hayır yaptım, hasenat yaptım, işte şöyle ettim, böyle ettim. Bir genç bana geldi, hocam dedi, kaç tane komünistin gözünü patlattım ben dedi. Ben şöyle kahramanım, böyle yiğidim, çok şey yaptım. Bir eksiğim kaldı. Onu da yaparsam iş tamam. Ben bana bakıyorum, milyar tane eksiğim var, delikanlı hiç eksiğim kalmadı, bir tane kaldı diyor. Bakalım nedir dedim o. Dedi ki bir de namaza başlarsam iş tamamdır. Başka birisi de bir de Kur'an-ı Kerim okumaya başlarsam dedi. Diğerleri hep tamam ona göre. Şimdi yeryüzünde eksikleri en az olanlar en cahil olanlardır. Niye? Karanlıkta oldukları için ayıpları gözükmez. Bak şimdi o arka tarafta karanlıkta duranların bir şeyler yapsalar biz göremeyiz buradan. Ama buradakileri görürüm.
Cenab-ı Hakk'a en yakın olanlar Allah'ın evliyasıdır. Onlar Gurbu Sultan ateşi suzan, hep kelle koltukta dururlar. Padişahın yanında olan adam böyle ayaklarını uzatamaz. Uzaktaki adam sırt üstü de yatar. Ama yakın olanlar mümkün mü ayak uzatacaksın? Her an kelle koltukta. Her an kelle koltukta. Allah'ın yakınlığı işte böyledir. Ve yaklaştıkça en ufak bir leke gözükür. En ufak bir leke. Ve kocaman olur. Dolayısıyla evet, Allah'a yakınlık farklı bir olaydır. Diyor ki burada bu taife-i aliyenin kast-ı itinaları bir salikin gönlünde nispeti huzur ve nuru yakinin takarrur ve tahakkukudur. İstiyorlar ki bu Allah'ın dostları, istiyorlar ki Allah'ın huzuru ve yakini her müminin kalbine sirayet etsin. Sadece dilde kalmasın, şekilde kalmasın. Şekil Müslümanlığında tehlike vardır. Burası Allah muhabbetiyle dolmalı. Sine Allah huzuruyla dolmalı. Öyle dolmalı ki yanlışlardan birini değil yapmak, düşünmeye vaktin olmayacak. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Allah'ı o kadar çok zikredin ki münafıklar size deli desinler. Üzkurullah hatta yegulel münafıkune ennehu mecnun. Allah'ı öyle zikredin ki bu adam delidir desinler. Yine devam ediyor Peygamberimiz. Allah'ı çok zikrederek şeytanın size ulaşan caddelerini, sokaklarını, pencerelerini, ne varsa hepsini kapatın. Yakın semtinize gelemezsin. Eğer serbest bırakırsanız damarlarınızda dolaşır. Kalbinize ulaşır. İmam Şarani rahmetullahi aleyhil bari Efendimiz diyor ki çarşının ortasında bir sokak başında şeytana rastladım. Dedim ki melun, sana selam yok. Ne yapıyorsun burada? Dedi ki sen biliyorsun benim işim belli. Benim işim insanları Allah'tan ayırmak. Önünde de bir terazi var diyor. Bu ne? Dedi ki o şeriattır. O şeriattır. Hassas bir terazi diyor. Zerre kadar nefsinizden tarafa meylederseniz ben anında istifade ederim.
Kanlı ellerimi kalbinize uzatır, kalbinizi istediğim gibi tasarruf ederim. Damarlarınızda dolaşırım. Şeytan damara neyle geçer? Haram lokmayı yedin mi mideye iner, vücudun bütün zerreleri zehirlenir. Cehennem ve şeytan haram lokma ile beraber vücuda girer. Kapıdan içeriye girdi mi Allah esirgesin, tehlike başlar. Onun için mert olup sahabe sordu. Ya Resulallah dedi, ben ibadeti çok olan birisi olmak istiyorum. Peygamberimizin emri, ilk emri şu oldu. İttakil maharim tekün abeden nas. Haramlarla irtibatını kes, ibadeti en çok olan sen olursun. Haramlarla irtibatı keseceksin. Hazreti Ebu Bekir Sıddık gibi erişilmez bir insan boşluğa geldi. Bak boşluğa geldi diyor. Hediyeli hurmalardan bir tane ağzına atıverdi. Peygamberimiz de gördü. Çabuk dedi, çıkar onu ağzından. O sana helal değil. O fukaranın hakkı. Zekat. Sen fakir değilsin. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz parmaklarını boğazına sokarak onun tadının bile boğazına gitmemesine gayret etti ama Efendimiz buyurdu ki eğer ondan bir zerre midene gittiyse cehennem oraya girer dedi. İşin hassasiyetine bakıyor musunuz? Bir genci Ebu Bayezid Bestami Gaddesallahu sırrahul aziz'e methettiler. Dedi ki o genci bana getirin ben de göreyim. Gencin haline baktı, hayran oldu. Allah deyince ciğerleri görünüyor. Fakat beraber bir yemek yiyelim dedi. Bayezid Bestami'nin mütevazi sofrasında beraber bir yemek yediler. Gençte bir telaş başladı. Dedi ki efendim sen bana ne yaptın? Ne yaptın? Ne oldu? Dedi ki benim içim aşk doluydu, kuru oduna döndüm ben. Oğlum senin aşk zannettiğin midendeki haramlardı dedi. Bizim halal sofradan bir lokma yemek yedin, midendeki haramlar çıktı. Şeytan dışarıya çıktı dedi. Şimdi sen sıfırdan başla. O suni aşklar, göstermelik aşklar, dengesiz aşklar işe yaramaz. Aşk-ı ilahiyi bulmaya bak. İşte Allah dostlarının işi, bir müminin kalbini Allah'a döndürebilir miyiz? Bir gönle Allah'ın huzurunu, ihlası koyabilir miyiz? Cenab-ı Hak şefaatlerine nail.